Değerli kardeşlerim, bizler dünya hayatında birçok hususta Allah Celle Celaluhu'na yalvarır ve el açarız. Çünkü biz inanmış ve teslim olmuş kimseleriz ve Allah Celle Celaluhu'ndan başka bizim isteklerimizi, arzularımızı yerine getirecek başka bir gücün olmadığını biliriz. Evet, vesileler vardır. Herkes birbirine her hususta vesile olabilir ama takdir edecek olan, yaratacak olan sadece ama sadece Yüce Allah'tır. Çünkü o dilemezse hiçbir şey olmayacağının göstergesi, güneş doğmasa, yağmur yağmasa, kar inmese, su çıkmasa biz perişan oluruz. Başka bir şey demeye gerek yok. Şunun şu kadar gücü var, bunun bu kadar gücü var, şöyle makamı var, şöyle teknolojisi var. Hepsi bunun karşısına yenilir. Su olmadı mı insan yoktur. Yağmur olmadı mı, kar olmadı mı, güneş olmadı mı hiçbir şey yoktur. Öyleyse bizler biliyoruz ki her şeyi var eden, her şeyin üzerinde güç sahibi olan Yüce Allah'tır ve ona el açıyoruz. Çünkü Rabbimiz ifade ediyor, eğer duanız olmasa Allah size niye değer versin? Bizim kulluğumuzun en önemli noktası kimden geldik, kime döneceğiz? Bir şey isteyeceğimiz zaman kimden isteyeceğiz, bunu bilmemizdir. Bunu bilirsek o zaman kulluğun tadını alırız. Yaptığımız görevin ne mana ifade ettiğini farkına varırız. O zaman da dünyamız da ahiretimiz de güzel olur. Böyle olmak yeter mi? Yetmez. Aynı zamanda ne olması gerekiyor? وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Sabah akşam Rablerine dua ederek, rızasını dileyerek dua eden kimselerle birlikte sen de sabret. Onlarla birlikte ol ve bu konuda da sabır göster. Çünkü her şey fedakarlıkla elde edilir. Hiçbir şey fedakarlık elde edilmeden olmaz. Ben sabahleyin öğleye kadar yatayım, akşam da yatayım, günde üç saat, beş saat çalışayım ama en iyi şeyleri de elde edeyim. Böyle bir hayat olmadığı gibi Allah'a kullukla geçirilmeyen bir hayatın sonunda da Rabbinin rızasına ulaşmanın bir sonucu yoktur. Bunun göstergesi olarak da Rabbimiz ne diyor? Sabah akşam Allah'ı anan, rızasını umarak dua eden kimselerle beraber olun. Hani ifade var ya, sadıklarla beraber olun ifadesi, bu da bunun bir açılımı olarak görülecek bir husus. Ve devamında da وَلَا تَعُدْ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ, ve gözlerini de onlardan ayırma. Onları öyle dikkatli takip et ki bir an bile olsun gözlerin onlardan başka yere kaymasın. Çünkü bu gözler haramı da görür, helali de görür. Bu kalp halale de yönelir, harama da yönelir. Eğer kalbin Allah'la beraber olanlarla beraber olursa istikametin doğru olur. Nitekim atalarımız demiş, üzüm üzüme baka baka kararır demiş. Yani kiminle beraber olursan, kime bakarsan, kimi kendine örnek alırsan sonucunda sen de öyle olursun.
Peki bugün bizim neslimiz veya bizim yaşıtlarımız kime bakıyor? Ya topçuya ya popçuya bakıyor. Sonuç onlar gibi oluyorlar. Hayatları berbat oluyor. Tabi bize göre hayatları berbat oluyor. Onlara sorsan çok güzel bir hayatları var. Ama ömür denilen sermaye bitip mezara gelindiği zaman orada akla kara belli oluyor. İş işten geçmiş oluyor. Ama bizler maalesef geldiğimiz noktada kendimizi de örnek alınacak hususlarda kimi örnek alacağımızı kendimize dahi oturtturamadık ki neslimize oturtturalım. Evimizde televizyon var, internet var, o su var, bu su var. Bir sürü örnek sunuluyor bize. Niye? Asıldan bizi uzaklaştırmak için. Asıl olan kim? Rabbimiz. Asıl olan kim? Onun kitabı, onun Resulü ve onu takip edenler. Bunlardan uzaklaşmamız için ellerinden geleni yapıyorlar. Öyle tuzak kuruyorlar ki eğer bir tarafı başaramazsalar sanki o Kur'an'a uyuyormuş, Resulünü takip ediyormuş gibi yapanların peşine takıyorlar bu sefer bizi, yine saptırıyorlar. Mesele ne? Allah'ın kitabını iyi bilmek, uygulamak, Resulünün sünnetini iyi bilmek ve uygulamak. Ondan sonra buna uyanları takip etmek. Bunu bilmezsek o zaman yolumuzu sapıtırız ve Allah'tan uzaklaşıp şeytana yaklaşırız. Niçin bu kadar önemli beraber olacağımız kimseler? Bunun ne kadar önemli olduğunu, niçin olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ifade ediyor. Allah-u Teala'nın yollarda dolaşan ve bir yerde ilim meclisi var mı yok mu diye bakan melekleri vardır diyor. Bunların görevi bu. Bir yerde ilim varsa, Allah zikrediliyorsa, Allah anılıyorsa onu ararlar. Ve buldukları zaman gelin aradıklarımızı bulduk derler ve o bulunan topluluğun etrafını sararlar ve semaya kadar melekler kanatlarıyla beraber göğe kadar yükselirler bu şekilde diyor. Allah onların durumlarını bildikleri halde meleklere sorar. Der ki kullarımı nasıl buldunuz? Ne diyorlardı? Ya Rabbi seni tesbih ediyorlardı. Seni tesbih edip tekbir getiriyorlardı ve böylelikle de sana dua ediyorlardı. Peki beni gördüler mi diye sorar meleklere. Ya Rabbi seni görmediler. Eğer seni görselerdi ne olurdu? Daha fazla dua ederlerdi. Daha fazla tekbir getirirlerdi. Kulluklarını daha iyi yaparlardı. Peki benden ne istiyorlar? Ya Rabbi senden cennetini umuyorlar. Peki cenneti gördüler mi? Görmediler ya Rabbi. Eğer cenneti görseydiler ne yaparlardı? Ya Rabbi o zaman daha fazla dua ederlerdi, daha fazla kulluk ederlerdi, daha fazla mücadele ederlerdi diyor.
Peki ey melekler, kullarım neyden bana sığınıyorlardı? Neyden korkuyorlardı? Ya Rabbi, cehennemden korkuyorlardı. Peki cehennemi gördüler mi? Görmediler ya Rabbi. Peki cehennemi görse ne yaparlardı? Daha çok korkarlardı. Daha fazla mücadele ederlerdi. Daha fazla azim gösterirlerdi. Şimdi biz görmeden iman ediyoruz. İmanımızın değeri bu. Hani Allah Resulü diyor ya, ben kardeşlerimi özlüyorum. Ya Resulallah, biz senin kardeşiniz değil miyiz? Siz benim ashabımsınız. Kardeşlerim beni görmediği halde beni takip edenlerdir dediği kimseler olmak ve o şerefe nail olmanın yolu buradan geçiyor. Görmediğimiz halde sadece Rabbimiz ifade etti, vahyetti diye inanmak, teslim olmak, gereklerini yerine getirmek. Ve devamında bunun üzerine Allah Teala meleklere şöyle buyuruyor. Ey melekler, sizler de şahit olun ki ben onları bağışladım. Meleklerden biri diyor ki ya Rabbi, tamam ama o toplumun içerisinde kendi dünyalık işini görmek için gelen biri de vardı. Bu ne olacak? Soru. Allah Celle Celaluhu diyor ki zikir meclislerinde oturanlar öyle kimselerdir ki onlarla birlikte olanlar da kötü olmaz diyor. Bak, dünyalık bir şey için gelse bile kazanıyor, kaybetmiyor eğer topluluk sağlamsa. Eğer beraber olduğun kimseler doğru kimselerse. Ama biz ne yapıyoruz? Doğru kimseleri yerin dibine sokuyoruz. Niye? Bana göre öğretmedi, bana göre konuşmadı, benim gibi söylemedi. Hayır. Hak kitaptır, hak Resulünün sünnetidir. Ona uyanlar doğrudur, uymayanlar yanlıştır. Bana uyacak, sana uyacak diye böyle bir din yok. Öyle bir şey Allah tarafından da kabul edilmeyecek. Eğer bizler Allah'ın hak sözünü söylediği için, Resulünün sünnetini ortaya koyduğu için, doğruları olduğu gibi söyleme çabasında olduğu halde bir kimseden veya bir topluluktan uzaklaşıyorsak, onlara karşı kin ve nefret besliyorsak, kin ve nefreti kime beslediğimizi açıkça görmemiz gerekiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu birçok ifadeyle ortaya koydu. Biraz sonra ortaya koyacağım ama şunu da belirtmek gerekiyor. Bir topluluk diyor Allah Resulü, Allah'ı zikretmek için bir araya gelirse melekler onları kuşatır. Bir topluluk Allah'ı anmak için toplanırsa melekler onları kuşatır. Rahmet onları sarar ve üzerlerine sekinet ve huzur iner. Allah yanındaki meleklere onlar hakkında övgüyle söz eder. Onları övgüyle ortaya koyar. Allah'ın rahmeti Allah için toplananların üzerine iner. Bugün biz burada ne için toplandık? Allah rızası için toplandık. Ne için toplandık? Allah'ın huzurunda durup namaz kılmak için toplandık. Peki bunun karşılığı ne? Buraya rahmet iniyor. Kim için? Allah rızası için inen, gelen için. Niyetler amelleri belirleyen en önemli unsurlardır. Bizler eğer ki niyetlerimizi halis tutarsak sonuçları da hayır olur. Ama niyetlerimiz hayır olmazsa akıbetimizde hayır olmayacağını bilmemiz gerekiyor. Bizler Allah'ın anıldığı, Allah'ın zikredildiği yerlerde bulunma çabası içerisinde olmamız lazım. Bunun bir örneği olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına üç kişi geliyor. Gelenlerden birisi Allah Resulü'nün olduğu halkanın içerisine oturuyor. Birisi halkanın dışına oturuyor. Birisi de geri dönüp gidiyor. Allah Resulü onlar oradan uzaklaştıktan sonra diyor ki bu üç kişinin durumunu size haber vereyim mi? Ver ya Resulallah. O halkanın içine giren kişi ne yaptı? Allah'ın halkasına sığındı. Allah da onun sığınmasını kabul etti. Halkanın dışında kalıp oturan kimse de haya etti. Neden? Utandı o halkaya girmekten. Allah da onu hayalı kıldı ve hayasını kabul etti. Diğeri de yüz çevirdi gitti. Allah da ondan yüz çevirdi diyor. Bak net ve açık bir ifade. Kim Allah'ın anıldığı, Resulünün anıldığı, İslam'ın konuşulduğu, hakkın söylendiği bir yerden yüz çevirirse Allah da ondan yüz çevirir. Peki soralım kendimize, nerelerden yüz çeviriyoruz? Nerelere bakıyoruz? Yani hayatın içerisinde elimizdeki telefondan tutun bilgisayara, camiden tutun okula, ticaretimizden tutun ailemize kadar neye bakıyoruz, neyden yüz çeviriyoruz? Televizyon ekranındaki o dizilerden yüz çevirebiliyor musun? Telefonunda karşına çıkan o hoş olmayan görüntülerden yüz çevirebiliyor musun? Sokakta Allah'ın haram kıldığı şekilde giyinmiş bir kişiyi gördüğün zaman yüz çevirebiliyor musun? Bir yerde gıybeti, iftirayı, dedikoduyu gördüğün zaman yüz çevirebiliyor musun? Çevirebiliyorsan Allah yüzüne bakar. Ama çeviremiyorsun. Neye yüz çeviriyorsun? Birisi sana hakikat söylediği zaman yüz çeviriyorsun. Gıybet yapma dediği zaman, yalan konuşma, harama bakma dediğin zaman, ya güzele bakmak da sevaptır deyip bir de bunu Allah'a isnat ediyorsun. Ondan sonra da bekliyorsun ki Allah bana yüz çevirsin. Allah sana yüz çevirmez. Melekler de yüz çevirmez. Bütün kainat senin hakkında beddua eder. Ağır huzur mahşerde de şahit olurlar. Ya Rabbi, bu kulun senin yarattığın, var ettiğin toprakların üzerinde gezdi. Senin var ettiğin nimetlerden istifade etti. Senin kitabını gördüğü halde, Resulünün tebliği ona ulaştığı halde o yüz çevirdi ya Rabbi dediği zaman artık o kulun yapabileceği hiçbir şey yoktur. Onun için kimden yüz çeviriyoruz, kiminle beraber oluyoruz, kimlerden medet umuyoruz, kime yöneliyoruz, kime el açıyoruz diye insanın, hele hele Müslümanın kendisini muhakkak irdelemesi ve hesaba çekmesi gerekir. Ya Rabbi, Bizlere öyle bir iman nasip eylesin ki el açtığımız zaman duası kabul edilen, bir şey konuştuğu zaman şahitliği kabul edilen, huzur mahşerlerde de cennetle muamele gören bir imanı üzerimize taşıyabilmeyi nasip eylesin. Rabbim bizleri kötü kişilerle beraber olmaktan, şeytanın yoluna girmekten, istikametten sapmaktan muhafaza eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.